Herkese yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıktan gördüğünüz üzere TDM maçında her ölüşümüzde 30 BC vereceğiz arkadaşlar. Ve vereceğim bu 30 BC'leri Midas Pay üzerinden vereceğim arkadaşlar. Kazanmak için yapmanız gereken şeyler sadece bu. Abone olun arkadaşlar ve yanından çıkan bildirimler kısmından bildirim açmanız ve aşağıdan da videomuza like atmanız yeterli. Bunu atmam için de gerekli bir şey var. Yorumlar kısmına oyuncu ID'nizi yazmanız yeterli olur arkadaşlar. Kesinlikle yorumlar kısmına da oyuncu ID'nizi yazmayı kesinlikle unutmayın. İsterseniz TDM maçına geçip videomuza devam edelim. Silahlarımı arkadaşlar şu şekilde belirledim. Birisi M4 olacak ve bir diğeri de şöyle M762 olmasına karar verdim. Hatta şöyle mi yapsam, birini M762, birini de pompalı mı kullansam şuradan S12K ya da yok. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Ve oyunumuz başladı şu anda arkadaşlar. Şöyle bombamı çekeceğim. Bak lan bomba attı. Oğlum şu bombayı bazen atıyor abicim. Mobilde de oluyor mu bilmiyorum ama emülatörde bazen çok oluyor. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım bak. Şöyle ilk killimi aldım ben abicim. Bakalım kaç defa öleceğiz. Kardeşim. Abi niye çalıyorsun ya? Bak ne çalıcılarla karşı karşıya geldim herhalde. Yalnız ambarda iyi oynarım ona göre. Ama ambarda. Bak çaldı yine. Şurada birisi var. Nereye kaçtın lan sen? Şuradan biri vardı lan. Kardeşim sen de öldün. 3'ü aldım. Şu anda hiç ölmedim. Gerekirse bir ikinci diğer oyunumuza geçeriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir saniye, oyunun sesi herhalde çok geliyor size. Şöyle kısmak istiyorum. Lan sağır oldum. Vallahi sağır oldum abi. Oyun dondu lan. Oyun dondu, öldüm vallahi. Her neyse birinci ölümümüzü gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir defa öldük. Şuraya bomba. Yalnız bizim adamlar affetmiyor derken de benim de 5 killim var yani, ben affetmiyorum asıl. Hay senin M249'una ya, başım ağrıdı ya. Vallahi başım ağrıdı. Söveceğim, vallahi söveceğim. Hop abi, adamlar AFK yalnız, ben hiç ölmem ki böyle giderse. Hayır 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 hayır. İkinci ölümümüzü de gerçekleştirdik arkadaşlar. Şu anda 30 BC değil de 60 BC'miz şu anda meydana gelmiş bulunmaktadır. Bombamı fırlatacağım. Yalnız o adamlardan AFK'lar var abicim. Demek ki bir diğer oyunumuza gireceğiz. Bakalım bir diğer oyunun içinde geçerli her şey, bilginiz olsun. Gel kanka şuradan. Sen gelebilirsin. Hop kardeşim. Lan çaldınız mı onu? Ha, bir an çaldılar zannettim. Çünkü takım ciddi ciddi affetmiyor abicim. Neredesiniz derken şurada adam var. Killeri çalma. Killeri çalma be kanka be. La bak çalıyor, bak bak. Dur. Hop kardeşim. O da benim kilim. Hay abi nasıl bir çalıcısınız lan. Lan vallahi söyleyeceğim bak. Vallahi sinir oldum şu anda ya. Bak aşırı sinir oldum. Hayır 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 hayır.
Üçüncü ölüşümüzü de gerçekleştirdik. Ciddi ciddi çok çok sinir oldum bizim takıma. Acayip sinir oldum. Üçüncü ölüşümüzü de fazla arttırabilecek miyiz? Şu an 90 BC'miz. Ölürsün öyle kanka. Killeri öyle çalmakla olmuyor demek ki. Bazen de benim bombama da ölebiliyor musun? Seni ben bir öldürebilsem efsane olacak kankacığım. Yeter artık, öl artık. Sen nereden zıplıyorsun öyle kanka? Örümcek adam falan mı oldun yani? Allah belanı. Gelebilirsin şimdi. Ay senin kill çalacağın kile bak. Abi benim amacım kill almak değil. Benim amacım beni öldürebilmeleri. Lan beni de öldür, hem öldür. Hadi. Hah tamam, eyvallah eyvallah. Çaldığın için eyvallah bu sefer. Çünkü canım bayağı bir azalmıştı. Son 7 kill. Bakalım ne olacak. Hemen şöyle bir hop kardeşim. Kaç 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 kaç. Adam oraya bomba atacak. Biz onu yemeyiz kardeşim benim. Hop. Allah senin belanı vermesin. Kardeşim çalabilir miyim? Çalabilir miyim? Çalabilir miyim? Eyvallah. Hayır. Hayır. Dördüncü ölümüşümüzde gerçek. Bizim takım ciddi şekilde, ben mi saçmalıyorum bizim? Abi bomba nereye geldi ha? 2 numarayı öldürürsem efsane olur. Gel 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 gel. 2 numara. Hadi 2 numara. Ay, kaçtı ya. 2 numara ölsene be kanka. Ölmedi derken şu adam ben alayım. Alamadım al. Geldim son bir kill. Sen alma, ben alayım. Ben alayım. Ben alayım. Allah belanı vermesin senin ya. Başka zaman olsa çalarsın ya. Defa öldüm arkadaşlar. Ölümümüz 5. Yani bu da ediyor 30, 60, 90, 120, 150 BC'miz ediyor. 150 BC'yi bir arkadaşımız kazanacak arkadaşlar. Bakalım diğer oyunumuzda kaç defa öleceğiz arkadaşlar. Ben yine aynı şekilde oynayacağım arkadaşlar. Bir silahım M4 ve diğer silahım da M762 olarak tercih ediyorum. Bakalım bu oyunda ne kadar öleceğiz arkadaşlar. Umarım fazla ölmeyiz. Zaten ilk oyunumuzda 150 BC'miz ayrı. Bakalım bu oyunda da eğer 150 BC olursa gayet normal olur diye düşünüyorum. İnşallah fazla ölmeyiz. Ve oyunumuz şu anda başladı arkadaşlar. Bakalım kaç defa öleceğiz. Şöyle şuraya direkt ben bir bombamı çekeceğim, atacağım ve ilk killimi alacağım. Alamadım derken abi bunlar çok şekilli çukurlu geliyorlar vallahi. Allah, bu adam bizi tanıyor mu acaba? Şöyle bir ilk ölüşümüzü gerçekleştirdik. Bakalım kaç defa daha öleceğiz arkadaşlar. Ama bu takım çok bayağı bir iyi oynuyor abicim, dur. Hayır hayır hayır. Kardeşim. Lan öl artık. Helal abi, dur bomba. Sayılıyor, sayılıyor. Bu da sayılıyor. Öldük sonuçta arkadaşlar. Sayılıyor bu da ama sövmeyeceğim o adama. Hani beni büyük ihtimalle karıştırdı. Yanlış kişi zannetti beni. Yok, bunu da sövmeyeceğim. Bu iyi vurdu beni. Bayağı, bayağı bir vurdu. Üçüncü ölüşümüzü de gerçekleştirdik şu anda. Sağ olsunlar. Bayağı bir iyi oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Takımımız sağ olsun. Bakalım kaç defa da öleceğiz. Şu anda üçüncü ölüşümüzü gerçekleştirdik derken şuradan bir kill. Kardeşim. Ya yürü git be kanka. Yanımdan yürü git artık ya. Halen da 3 ölümle devam ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Kardeşim sen de öldün. Daha yeni 4 kill aldım yani, o derece abicim, düşünün. Ama karşı takım da cidden iyi, taktikli bir şekilde oynuyor herhalde. Taktikli oynuyor çünkü. Ya ben de Kar 98 çekerdim de riskli. Çok riskli valla. Kardeşim öl Alpacım. Hop kardeşim sen de öl. Sen abi arkamdaki nasıl ölmedi? Arkamdaki nasıl ölmedi ya? Ben öldü diye bıraktım ona var ya. Direkt öbürüne geçtim öldü diye. Şu anda hala 3 defa ölümle devam ediyoruz. 8 killimiz var. Bakalım daha neler neler olacak. Lan bizim adammış. Şurada adam var. Agacım. Şurayı halledelim. Abicim. Bizim adam ne işe yarıyor ya? 4. ölümümüzü de şu anda gerçekleştirdik. Karşı takım çok iyi. Bizim takım da çok iyi cidden. İyi güzel şeyler dönüyor şu anda. Lan lan lan, bomba nerede? Kaç. Ben o göstergeye inanamıyorum abicim. Cidden çok kötü bir göstergesi var. Bombayı yalanlıyor. Nereyi gösteriyorsa oraya gittiğiniz zaman ölmüyorsunuz. Kime sıkacağımı şaşırdım abi. Artık öl. Ve 5. ölüşümüzü gerçekleştirdik Alpa tarafından. 150 BC'miz oldu. Şu an toplamda 300 BC oldu. Yalnız bunu bir kişi almayacak arkadaşlar. 2 kişi alacak. Birini 150 BC'yi bir kişi alacak. Bakalım bu oyunda da kaç BC olursa onu da bir kişi alacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lan bomba var orada. La bomba var la. O, ben mi aldım peki o killleri? Çok güzel oldu var ya, bombayı fark ettim orada. Yerde bir kutucuk duruyordu. Pardon, yuvarlak bir el bombası duruyordu. Kardeşim sen de böyle. O adamda kar 98 var. Rushlayabilirim ona. Şu şekilde. Çok iyi, çok iyi. Vallahi çok iyi. Hala 5 ölüme devam ediyoruz. Gel kanka. Hop. Hayırlı olsun. 17 kill aldım abi. Ben daha ne yapayım bu takım için? Vallahi ben daha ne yapabilirim? Son 2 killimiz, son 1 killimiz. Onu da ben alayım. Şöyle şuradan geçelim. Alamayacağım herhalde. Alamadım ve 6. ölüşümüzü gerçekleştirdik arkadaşlar. 180 BC vereceğim bir kişiye. Bir kişiye 150, bir kişiye de 180 vereceğim. Bilginiz olsun. Bu oyunda da 17 kill almak nasip oldu arkadaşlar. Dediğim gibi BC'lerin sahibi olmak istiyorsanız yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, yanından çıkan bildirimler kısmından bildirimlerin hepsini açmak arkadaşlar. Videomuza da like atmak arkadaşlar. Bu yorumlar kısmına da sadece atmam için oyuncu ID'nizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz. Bay bay.